Şimdi üslü sayılarda 10'un kuvvetlerini anlatalım. 10'un kuvveti, 10'un kuvvetleri. Birinci kez 10 üzeri 0. Biliyorsunuz 10 üzeri 0, 0 ne, 0 olduğu takdirde bir üst 0 ise sonucu 1'dir. Bunu unutmuyoruz. 10 üzeri 1 10'dur. 10 üzeri 2 100'dür. Bunları ezberlememiz gerekiyor zaten. 10 üzeri 3 1000'dir. Burada şunu fark ediyoruz. 10 üzeri 0 1'di. Sayımız 1. Bir sayımız var. Birimiz var. Ve biz kuvvet olarak 10 üzeri n ya da x diyelim. N diyelim. N'e bir değer verdiğimizde biz birin arkasına n tane 0 atıyoruz. Şöyle yazalım. Sayımız 1'dir. 10'un üzerine yazılan sayı kadar 1'in arkasına, yani sağ tarafına 0 atarız. Bunu gösteriyor. Bakın. 2, 10 üzeri 2, 1'in arkasında 2 tane 0 var. 10 üzeri 3, 3 tane 0 var. 10 üzeri 7, sayımız 1'di. 1'in arkasında 7 tane 0 olacak. 6, 7. 10 üzeri 100. Bu ne demektir? 1'in arkasında 100 tane 0 olacak demektir. 100 tane. Şimdi bunu bu şekilde yazabiliyorsanız bunun tersini de yazabilmelisiniz. 1000. 1000 dediğimizde 10 sayısı aklımıza geliyor. 10 sayısını yazıyoruz. Üst yazacağız. Bu üst kaç olacak? 1'in arkasındaki 0 sayısı kadar. 1, 2, 3, yani bu üst 3 olacak. 10 üzeri 3. Bu tür sayıların tersini yazmamız gerekiyor. 10 üzeri, pardon, bu şekilde bir örnek yazalım. 10 üzeri diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane 0 var. 10 üzeri 5 diyoruz. Bu diğer sayılar için de aynıdır. Biz 1'i tek başına alamıyoruz. 1 üzeri 1, 1 üzeri 5, 1 üzeri 3 diyemiyoruz. O yüzden 10 diyoruz. Ama burada bir sayı olsaydı, mesela 8 dese olsaydı, yanında da 3 tane 0, Yine 10 üzeri diyeceğiz ama 8 çarpı, aslında burada gizli bir birimiz var çarpım halinde. 8 çarpı 10 üzeri 3 diye yazıyoruz. Şu anda bu konumuz zaten sayılar değil, sadece onlu sayılar. Yani sıfırların sayısını belirtmek için 10 taban olarak 10'u kullanıyoruz. Üst olarak da sıfırları kaç tane varsa o sayıyı kullanıyoruz. Şimdi bu kolay zaten. Negatiflisini başka bir zamanda anlatacağız. Ya da burada anlatabiliriz. Burada devam edelim negatiflisine. 10 üzeri eksi 1 0,1'dir. Biz şunu yapmıştık. 10 üzeri 1, 1'i kullandığımızda bir sayımız vardı. Birden dolayı birin sağına bir tane 0 atmıştık. 10 üzeri 2 demiştik. 1'in sağına 2 tane 0 atmıştık. 10 üzeri 5 demiştik. 1'in sağına 5 tane 0 atmıştık. Negatifte de tersini yapıyoruz. Sıfırları soluna atıyoruz. Ama tek fark olarak virgülle kaydırarak. 10 üzeri 1 eksi 1, 10 üzeri eksi 2 0,01'dir. Veyahut da şöyle diyelim 10 üzeri eksi 3. 3 tane 1'in soluna 3 tane 0 atıyorsun. En soldaki sıfırdan sonra bir virgül atıyorsun. <coughs> 10 üzeri eksi 7 mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doğru yazdım mı? Evet. Üzeri 1. Çarpı 1 ya da 1 geliyor. Ve en soldaki sıfırın hemen sağına bir virgül atıyorum. 0,001 oluyor. Bunun tersini yazmak için de kaç tane olduğunu saymadım. 10 yine 10 tabanını kullanıyoruz. Sıfır sayısını sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tüm sıfırları sayıyoruz. Eksi 6 oluyor bakın. Bakın virgülün yeri önemli. Bunu unutmayalım. Yani 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1 diye düşünelim. Bu nedir? 1 çarpı 10 üzeri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 midir? Eksi 7 midir? Değil. Çünkü sıfırın virgülün yeri önemli. Virgülden sonra bir sayı ya da bir tane sıfır daha alıyoruz. Diğer sıfırları almıyoruz. Bunlar yok. Bunları görmezden geliyoruz. Yok kabul ediyoruz. Virgülün solunda bir sayı, bir tane rakam kadar gidiyoruz. Yani bir sıfır gidiyoruz. Diğer sıfırları kale almıyoruz. O yüzden burada 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır var. 10 üzeri eksi 5 olur burası. O yüzden virgülden sonraki ilk sıfır hariç diğer sıfırların hiçbir hükmü yoktur arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz.
Bunu çoğaltabilirsiniz. 10 üzeri eksi 25 0,00.01. Burada bir haricinde 25 tane sıfır var. Tane sıfır var. Bunu unutmuyorsunuz. Bunlar basit gibi gözükse de çok önemli kısımlar. Çünkü matematiğin hemen hemen temellerini oluşturuyor bu sayılar. Şimdi bununla ilgili birkaç tane soru çözelim arkadaşlar. Hatırlatma maksatlı olsun gerçi. Sıfırın pozitif kuvvetleri sıfıra eşittir mesela. Sıfırın pozitif kuvvetleri 3, 0 üzeri 3, 0 üzeri 5, 0 üzeri 7 0 eşittir. Doğrudur. Birin bütün doğal sayı kuvvetleri 1'dir. Birin üssü ne olursa olsun sonuç 1'dir. Sıfırdan farklı bir sayının sıfırıncı katı sıfıra eşittir demiş sorumuzda. Sorumuz yanlış. Yani pardon, o şıkkımız yanlış. Bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Bunu zaten söylemiştik. Bu hatırlatma olsun. Tabii ki bu sayı sıfırdan farklı olmak üzere. Sıfırdan farklı olacak. 0 üzeri 0 belirsizdi. Bunu unutmuyoruz. Belirsizdi. Örneklere devam edelim. Mesela eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Bunun üst olarak gösterilme. Üslü gösterimi. Bu nedir? Parantez olduğu için hepsi ayrı ayrı işlem görür. Tabanımız hangisi? Parantezde eksi 2. Parantezde eksi 2. Bakın parantezi unutmayın. Üstümüz neydi? 1, 2, 3, 4. 4 tane olduğu için üstümüzde 4'tür. Bunu unutmuyoruz. Tabanımız bu sayıdır. Hangi sayıyı birbiri kendisine çarpıyoruz? Eksi 2'ye. Eksi 2'li kısım. Şunu soru işareti koymuştum. Cevabı bulmak için. Üstümüzde eksi 2'nin kaç tane ise o kadardır. 1, 2, 3, 4 tane 4'tür eksi 2. Diğer örnek eksi 2 üzeri 3 kaçtır? Bunu soruyoruz. Şimdi bakın bu 3 hem eksinin hem de 2'nindi. Bu durumda 3 eksi de ilgilendiriyor, 2 de ilgilendiriyor. Ama biz 3 tane eksi yan yana çarpmayacağız. Şunu diyeceğiz. Parantezimiz var ise üste bakacağız. Üst tek ise sonucu negatif çıkar. Çift ise pozitif çıkar. Tek olduğu için negatif çıkıyor. Sonucumuz eksi. 2'nin 3. kuvvetinde bunu da ezberleyin demiştik. 8. 2 üzeri 8 yapıyor. Ondan sonra 0 üzeri 5. Tabii ki 0. Bunları unutmuyoruz. Eksi 4 üzeri 2 sonucu nedir? Eksi 4 çarpı eksi 4'tür. Eksinin eksinin çarpımı 16'dır. Eksinin eksinin çarpımı artıdır. 4 ile 4'ün çarpımı 16'dır. Unutmamamız gereken kısım eksi, şimdi pardon 2 hem eksi hem 4'e ait ama dediğimiz gibi üstte de demiştik. Parantezimiz var. O yüzden üstü çift ise sonucu artı çıkıyor ki çift sonuç artı çıkar. 2 4'ün de karesini alırız. Bunu da ezberlememiz gerekiyordu. 16 artı 16 olarak çıkıyor. Şöyle bir örnek daha yapalım. Eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 3 olsun. Bunun sonucu A üzeri B gibi B'dir. Ya da B ise demeyelim. B ise A çarpı B kaçtır gibi bir soru yöneltelim. Sizin için basit aslında ama yine de yapalım. Şimdi burada A dediğimiz tabandır. Tabanın hangisi oluyordu? Bu sayılardan bir tanesi. Zaten hepsi aynı. Tabanımız eksi 3 oluyor. Değil mi arkadaşlar? Evet. Peki B dediği bu A idi. B dediği ne oluyor? B de bu sayının kaç tane olduğudur. 1, 2, 3, 4 taneymiş. B'de 4 oluyor. Ve A çarpı B'yi soruyor. A eksi 3'tü. Çarpı B 4 idi. Eksi 3 ile 4'ün çarpımı 4 kere 3 12. Eksi var burada. Bakın bu 4'ün yanında işaret yoksa eğer artı demektir. Yani biz genelde artı 2'yi 2 diye yazarız. Artı 5'i 5 diye yazarız. Yani artıyı yazmayız. Matematikte artı yazılmaz. 2, 5 gibi. Eğer 2, 5 gibi işaretsiz bir sayı varsa artı demektir. Bu da yine işaret çarpması var aslında. Eksi ile artının çarpımı var. Eksi ile artının çarpımı. Eksi ile artının çarpımı da eksidir. Eksi 12 çıkar. Bunun sonucu eksi 12. Devam edelim.
3 üzeri 0 artı eksi 2 üzeri 5 diyelim. Eksi eksi 2 üzeri 3 artı, bunu atıyorum bunları. Şu anda kafadan yazıyorum. 7 üzeri 1 olsun. Bunun sonucu nedir diye soralım sonucuna. 3 üzeri 0 teker teker çözelim. Bir sayı tabi 0 olmadığı sürece <coughs> taban ne olursa olsun üstü 0 ise 1'dir. Bu 1 çıktı. Eksi 2 üzeri 5'e bakalım. Bakın parantezimiz var. Üstümüz tek. Tek olduğu için sonucu eksi çıkar. Bakın içeride eksi olduğundan dolayı. Bura artı olsaydı sonucu tabii ki artı çıkacaktı. Eksi çıkma ihtimali yok. Yani biz parantezin içindeki sayımız artı ise üstünde olursa olsun önemli değil. Pozitif çıkar. Eksi ise o zaman üste bakıyoruz. Üstün ne olduğuna bakıyoruz. Sonucumuz eksi 2 üzeri 5 de ezberlemiştiniz zannedersem. 32. Eksi 32. Bu bir yana. Eksi 2'nin küpü yine dediğim gibi tek olduğu için eksi 2 üzeri 3 de 8. Bu bir yana. 7 üzeri 1. Bir sayının üzeri 1 ise sayının ne olduğu önemli değil. Kendisidir sonucu. Bunu ayrı ayrı yazacağız ama şu işaretlerle şuradaki bu işaretleri karıştırmayalım. Bu işaretler bu sayılara ait. Bu işaret ise toplama, yani denkleme ait. 3 üzeri 0 1 idi. Artı yazıyorum buradaki artıyı. Parantez içerisinde yazıyorum. Yine parantez içerisinde yazacağım. Çünkü bunun da ayrı bir işareti var. Eksi 32. Eksi şu eksi. Bir de şunun eksisi var. Eksi 8. Bunları unutmuyorum. Mutlaka parantez içinde yazın. Yoksa karıştırırsınız. Artı 7. 7'nin bir işareti yok. Şimdi işaret çarpması yapacağız. Bir aynen durur. Burada artı ile eksi çarparız. Artı çarpı eksi eksidir. Eksi 32. 32 yazıyoruz. Eksinin eksinin çarpımı artıdır. Artı 8 artı 7. Burada işlem yapalım. Önce pozitif olanları toplayalım. 8 ile 7 15. 15'te 1 topla 16. 16 eksi 32. Şimdi 16'nın değeri 16 pozitiftir. 32 negatiftir. Zıt işaretli olduğu için birinden büyükten küçüğü çıkarırız. 32'den 16 çıkarırız. 16 yazarız. Zıt işaretinden dolayı ve büyüğün işareti neyse onu yazarız yanına. Büyüğün yani eksi 32'nin işareti eksidir. Eksiği yazarız. Sonucumuz eksi 16 çıkar. Bu örneği de bu şekilde yapmış oluyoruz. Diğer konularımıza geçeceğiz. Böyle basit örnekler. Bu örnekleri tabii ki sonradan çoğaltacağız. Başarılar diliyorum. Kanalımızı, YouTube kanalımı tavsiye ederseniz, beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Emeğimizin karşılığı olarak lütfen abone olur musunuz? Teşekkür ediyorum.